Bu Tom'un arabası mı?
Is this Tom's car?
My house. Their house.
Bu kimin?
Whose is this?
Her car. His car. Our car.
O kimin çantası? O onun çantası.
Whose bag is it? It's her bag.
Şu kimin uçurtması? Onun uçurtması.
Whose kite is that? It's his kite.
Bu kalemlik senin mi? Hayır, Sophia'nın kalemliği.
Is this your pencil case? No, it's Sophia's pencil case.
Bunlar Susan'ın balonları mı? Hayır, onlar onun balonu değil.
Are these Susan's balloons? No, they aren't her balloons.
Bunlar senin kitapların mı? Evet, bunlar benim kitaplarım.
Are these your books? Yes, these are my books.
Bu benim param.
This is my money.
Bu John'un defteri mi? Evet, onun defteri.
Is this John's notebook? Yes, it is his notebook.
Şu onun evi.
That is her house.
Sen kimin oğlusun? Ben onun oğluyum.
Whose son are you?
I'm his son.
Çizgi film izlemeyi severim.
I like watching cartoons.
En sevdiğin etkinlik nedir?
What's your favorite activity?
Motosiklet sürmeyi severim ama ata binmeyi sevmem.
I like riding a motorcycle, but I don't like riding a horse.
Misketlerle oynamayı severiz.
We like playing with marbles.
Sebze ekmeyi severim ama bilgisayar oyunlarını sevmem.
I like planting vegetables, but I don't like computer games.
Ne seversin? Ne yapmayı seversin?
What do you like? What do you like to do?
İngilizce öğrenmeyi seviyor musun?
Do you like learning English?
En sevdiğin yemek ne?
What's your favorite food?
O oyuncaklarla oynamayı sever mi?
Does he like playing with toys?
O, müzik dinlemeyi sever mi?
Does she like listening to music?
Bana yardım edebilir misin?
Can you help me?
My favorite cartoon character is Spider-Man. Spider-Man is my favorite cartoon character.